Merhaba sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar. Aralık iki bin yirmi beş aylık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili ikizler, Aralık ayı çok önemli bir ay. Özellikle sizin için, çünkü burcunuzda bir dolunay var. Bu bir farkındalık dönemi, bir aydınlanma dönemi, bir şeyler netleşiyor. Bazı kararlar veriyorsunuz, bazı yol ayrımlarına gidiyorsunuz ve belki Aralık ayında vereceğiniz bu kararlarla birlikte Aralık ayı, iki bin yirmi altı ayı da önemli bir şekilde şekillenmeye başlayacak. Hedefleriniz belirlenmeye başlayacak. Güneş ayın yirmi birine kadar Yay burcunda. Mars ayın on beşine kadar Yay burcunda. Yönetici gezegeniniz Merkür ay ortalarından itibaren artık Yay burcunda ve hızlı bir pozisyonda yerleşmiş olacak. Venüs yine ayın yirmi dördüne kadar Yay burcunda. Demek ki ilişkileriniz çok önemli. Yani eşinizle olan konulara, partnerinizle ilgili konulara, ortaklı işlerinize, görüşmelerinize,